Olması vücut direncini düşürüyor. Bu da enfeksiyon hastalıklarını beraberinde getiriyor. Özellikle çocuklar daha fazla etkileniyor bu durumdan. Önlem alınmadığındaysa iyileşme süresi uzuyor. Peki ne yapmalı? Muhabirimiz Elif Yıldırım Korkmaz bu soruyu uzman doktor Necdet Yetim'e soracak. Hemen dönelim kendilerine. Elif.
Evet, Aslı Noyan, son zamanlarda enfeksiyon vakaları oldukça arttı. Ateş, boğaz ağrısı, kusma gibi belirtileri var ve salgın durumda diyebiliriz. İşte bu salgının özellikleri neler? Bu durumda iyileşmek için neler yapmalı? Hatta korunmak için de neler yapmalı? Bunu konuşacağız uzmanımızla, dahiliye uzmanı Necdet Yetim. Hocam bu salgının özellikleri nelerdir? Ne gibi belirtileri var ve hani korunmak için neler yapmak lazım?
Şimdi salgının özellikleri her yıl olan gibi bu yılda bu aylarda, yani kış aylarında olan üst solunum yolu enfeksiyonları. <clears throat> Yine bu tip hastalıkları başlıca iki gruba ayırıyoruz biz. Yani viral olanlar, bakteriyel olanlar. Tabii bunların aşağı yukarı %80'i 90'ı viral menşeli, virüslerle olan yani. Yani gribal enfeksiyonlar bir diğer deyimle. Daha az bir kısmı da direkt bakterilerle olan enfeksiyonlar. Onlar da yine grip veya benzeri üst solunum yolu hastalıkları. İşte farenjit oluyor. Bölgesine göre isimler değişiyor fakat önemli değil. Bazen aşağıya iniyor, bronşit oluyor. Yani bronşlarımıza iniyor. Bazen de akciğer dokularına kadar ilerleyerek işte bronkopnömoni ya da pnömoni dediğimiz zatürreye kadar bile gidebiliyor. Üst taraflara çıktığı takdirde kemik boşluklarına giderek sinüzit oluyor ve mesela bazen de beyin zarlarına ulaşıp menenjit oluyor. Yani bu hastalıkların bu tip yayılma durumları da önemli. Bakteriyel olanların tabii tedavilerinde antibiyotikler kullanılıyor. Virüsle olanları da başlıca iki gruba ayırıyoruz. A tipi virüs ve B tipi virüs olmak üzere. Tabii ki A tipi virüsler önemli çünkü o tablo daha ağır bir tablo oluyor. Hastalar daha komplikasyonları daha fazla olan hastalar oluyor. Tabii onlarda mutlaka antiviral tedavi, yani virüslere karşı olan bir antibiyotik kullanım esası oluyor. Aradaki fark bu. Ama B tipi virüsler, yani en sık gördüğümüz, onlara biz yani alelade veya genel bir gribal enfeksiyon diyoruz. Genel gribal, basit gribal enfeksiyonlarda herhangi bir antibiyotik veya antiviral tedaviye ihtiyaç olmuyor.
Bu son zamanlarda çok gözlemliyoruz, biz de çevremizde görüyoruz. Hani hastalık geçiyor gibi oluyor ama geçmiyor, öksürük devam ediyor. Bunun sebebi hani bu salgının çok güçlü olması mı?
Tabii dediğiniz gibi A tipi virüslerle dediğimiz gibi Daha fazla derecesi şiddetli bir hastalık oluyor, daha uzun sürüyor. Geçmesi de biraz daha zor oluyor. Ama B tipi bile olsa gereken tedavi şartları uygulanmazsa ki ilacın yanında işte korunmalı tedavi, yani istirahat, serin, soğuk havalarda olmamak, vücudun ısısını sağlamak, iyi beslenmek, iyi istirahat etmek, iyi dinlenmek gibi şartlar yerine getirilmediği takdirde hastalıklar uzuyor dediğiniz gibi.
Tedavinin tamamlanmaması peki iyileşmemenin bir sebebi olabilir mi?
Tabii ki şimdi bakın hasta, yani bu hastalıklarda şöyle fazlar vardır. Önce bir başlangıç fazı vardır. Hafif bir burun akıntısı, bir kırıklık, bir halsizlik olur. Biraz belki ağrısızı olur. Çoğumuz bunu pek şey yapmayız, yani endişelenmeyiz bu durumdan. Fakat hemen 12 saat içinde, 24 saat içinde tablo tam olarak oturur. Tablo tam olarak oturduğunda bu mevcut şikayetler artmakla birlikte ateş başlar, üşüme titreme olur, öksürük, balgam gibi akıntılar çoğalır.
Evet. Bir de son olarak size çocukları da sorayım. Çocukları çok etkilemiş durumda, hatta yatağa düşürmüş durumda. Onlar için kısacık tavsiyelerinizi alırsam.
Bu tip hastalıklar çocuklarda tabii ki daha sık oluyor. Sebebi onlar daha çok bir aradalar, işte okul şartları, birbirine bulaştırma şartları ve tabii ki onlar kendilerini yeteri kadar koruyamıyorlar. Çünkü işte özellikle yani vücut ısısını sağlamak, vücut ısısını ayarlamak çocuklarda biraz daha zor oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, bir şey değil.
Evet, dışarıda olmak da hastalığa tabii iyi gelebilir. Çünkü kapalı mekanlarda mikropların bulaşması, virüslerin bulaşması daha olası. O yüzden çocukları hasta olduğu günlerde en azından okula göndermemek faydalı olacaktır diyoruz ve sözü size bırakıyoruz.
Ve biz de sözü aldığımız yere virgül koyuyoruz. Çünkü az sonra Nilüfer Gönen'den spor gündeminin gelişmeleriyle ekranlarınızda olacak. Saat başında yeniden birlikteyiz ama.